Evet, Massey Ferguson iki yüz seksen beş traktörümüzün kısa farlarının yanmaması nedeniyle bir tamirat yaptım bugün. Ee, sorunun nerede olduğunu sizlere göstereyim öncelikle. Şöyle uygun bir zemine koyarsak. Şu elimde gördüğünüz sigorta kutusu Ferguson'un iki yüz seksen beş Ferguson'un sigorta kutusu. Şöyle daha aydınlıkta göstereyim. Ee, burada sırasıyla sigortalar dizili ve şu elimle gösterdiğim kısa farların sigortası. Şurada e, lehim yapılmış fakat bu lehimlerden ikisi çatlamış. Onu gördüm. Öncelikle bir temizlik yaptım zımpara ile. Bundan daha kötü durumdaydı. Oksitler bol miktarda. Şimdi şu iki noktayı da lehimleyeceğim. Yerine takacağım. Ee, ben tabi bu bölümü söktüm. Sigorta kutusuna daha rahat ulaşmak için kaportası yerde. Sökmeden önce kabloların fotoğrafını çektim. Ee, bu fotoğrafı <clears throat> tabi her traktörde aynı olmayabilir. O yüzden ben kendi traktörümün kablolarını fotoğrafladım. Ee, aynı fotoğraftaki şekilde yerine takacağım ve bu şekilde uğraşmamış olacağım. İki rengi aynı olan kablo vardı. Buna bir bant yapıştırılabilir. Ben de bir elime bez parçası geçti. Onu bağladım. Sigorta kutusunu lehimleyip sonrasında iç, iç taraftan buraya vidalayacağız kablolarını taktıktan sonra. Tabi kabloları sonradan takmak zor olur. O yüzden kabloları takıp içten yerine yerleştirip vidalarını takacağız. En son farlarımızın çalışıp çalışmadığını göstereceğim. Tabi bu işlemleri yapmadan önce akü kutup başını çıkardım. Çünkü bir kazaya sebep olabilir. Şu gördüğümüz eksik kutubu söktüm. Böylelikle herhangi bir ark durumu oluşmuyor.
Sigorta kutusunun bu perçinlerindeki oynamayı önlemek için alta bir destek parçası. Ee, bu şekilde üzerine koyup perçinlerini çekiçle hafif tıklatarak sıkıştırıyorum. Ee, bu şekilde daha sağlıklı olacak. Sonrasında lehimlerini tazeleyeceğim. Maksat lehimler kırılmasın. Evet. Sigortaların e, problemli noktalarını lehimledik. Perçinlerini sıkıştırdık. Kablolarını aynı şekilde e, yerine bağladık. Tabii fişleri de takmadan önce penseyle biraz sıkıştırdım. E, bunu test ettim. Şu an farlarım çalışıyor. Kısa far çalışmıyordu. Hepsi şu an çalışıyor. Bir tek e, muayeneye girmesi için sinyal devresinde bir sorun var park lambasında. Bunun butonu biraz bozulmuş. Onu da tamir edeceğim. Ondan sonra muayeneye girmesine bir engel kalmayacak. Evet, sigorta kutusunu yerine bağladık. Sigortaları da e, multimetreyle ölçtüm. Hepsini tek tek e, herhangi bir temassızlık sigortalarda yok. Sağlam. Gördüğünüz gibi arka bölümden sigorta kutusu gayet iyi oldu. Bağlantıları temizlendi. Lehimlendi. Temassızlık sorunu kaldırıldı. Ee, bunu yeni bile alsam sonuç aynı olacak. Bu gördüğünüz sigorta yataklarını da tek tek zımparaladım. Çatlak olan bölümleri lehimledim. Yani şu anda yeniden farkı yok. Uzun yıllar hizmet etmeye devam edebilir. Ee, Massey Ferguson iki yüz seksen beş traktörümüz. Ee, oldukça iyi bir traktör. İşimizi fazlasıyla görüyor.